Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ES oynayacağız. Evet kanka, başlat.
Ha 12 976.
12 976.
Tamam hadi gir artık. Gir.
Evet arkadaşlar, dostçul oynayacağız.
Bu arada
Arkadaşlar sizi şey bug'ı göstereceğiz. Şey adı neydi? Et bug'ı göstereceğiz arkadaşlar.
durun durun, ben konuşayım arkadaşlar. Ahmet'in bu ilk videosu. Onu hemen kanala abone olup like atabilirsiniz.
Hocam arkadaşlar, benim adım Ahmet diye gözüküyor. Şey
Nebahat.
Nebahat diye gözükebilir ama arkadaşlar ben Erkem. Onu ben alacağım. Arkadaşlar ben Erkem. Kendi telefonumdan çekecektim, çekemedim.
Ya şifre ya, yani şifreyi unutmak
Şifre istiyor arkadaşlar. Şifreyi de basıyorum, şifre olmuyor. O yüzden arkadaşlar bugün sizlerle et bug'ı yapacağız.
biraz karışık cümle oldu. Ha onu ben artık.
Et bug'ı yapacağız.
Kanka neyse de buradan daha fazla torba çıkmaz. Hepsini aç kanka, hiçbirinden bir tane bile çıkmayacak.
Ya kanka ben alayım daha azıcık.
Hiçbirinden bir tane bile çıkmayacağını bilmiyorum.
Et ve
Şundan da çıkmayacak.
et lazım oğlum bana.
Kanka bu arada hiçbir şey çıkmayacak. Ben de 7 tane et var.
Neymiş?
Oo geldi geldi. Kanka. 0 tane mi 6 tane 3 tane.
Hadi gel et bug'ı. Evet arkadaşlar, et bug'ı yapacağız. Gel kanka.
Al eti, al eti, al eti, al eti, eti.
Gel şu köşede yapak.
Ha ben alayım, tamam ben alayım onu.
Atıyorum atıyorum atıyorum. Gel attım. Hadi sen de at. Al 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 al.
Ta 1 2 1 al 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 al. Kaç tane var?
Alayım, ha. Arkadaşlar bende 7 tane var.
Bende 5 tane çoğalıyor.
Evet arkadaşlar çoğalıyor, çok iyi.
Ben mikrofon olsa görürsünüz.
Evet arkadaşlar ES oynayacağız. Çok iyi bir oyun bu.
Tamam kanka, et bug'ı yaptık zaten, ben gidiyorum yukarı.
Nerede?
Aşağıda kanka, gel yukarı çık.
Hayır. İzleyeceğim. <laughs>
Kalk izle de bu arada odalara girersin ağzına. Sıçma altına. Kanka ben bir tane et buldum. Nereden et çıkıyor?
Et atarsak kokusuna gelir mi?
Kokusuna gelme yok. Bunu kim açtı lan? Bunu ben açtığımı hatırlamıyorum. Kanka bazen o eti yemiyor kanka. İsraf ediyor.
Has geliyor.
Sen yiyor galiba. Yiyor. Sen yiyor ama. Koş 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 koş, ben koşacağım. Kanka hala alt katlarda dolaşıyor kanka.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar Charlie'de oynarız da. Arkadaşlar Charlie çok zor.
Kanka zor yani. Önce dayımın bir sözü vardır yani, babanın sözü vardır.
Arkadaşlar bir tane kalmış. Bir tane daha şu an. Nerede şu an?
Kanka bütün her şeyi ben topladım neredeyse.
Gel.
Aa. Beni lütfen orta kata ışınla. Işınlamadı.
Kanka bir tane gözüm var.
Köpeği çok yakından gördüm arkadaşlar. Benim de bir tane gözüm.
Geliyor lan.
Arkadaş kanka üst katta.
Aa, risk altında dolaştı.
Gelsene oğlum.
Kanka gel. Kanka gel.
Koş.
Et bug'ı yapalım.
Ha siktir. Altıma sıçtı arkadaşlar.
Kanka gel et bug'ını yapalım.
Hadi gel 100 tane yapalım. Kanka çocuk bana doymaz mı?
Kanka hemen yemeden az kaç tane var? 6 tane mi? Ben de 14 tane.
Dur buraya git.
Kanka çoğaldı yine galiba. 14 tane var, sende 6 tane. Yani 20 tane oldu. Gerçi bitirelim önce. Önce kanka bir ete bayağı böyle ay
Bit.
o alan yıldız baka gitti. 50 anahtar verdi oyun sana.
Yeah. Hadi arkadaşlar tekrardan oynayacağız.
Benim sayemde bu arada.
Evet arkadaşlar tekrardan 3 kere daha oynayalım. Oraya ben baksam.
Ben et aldım bir tane.
Benim götüm yiyor.
Bu bir sürü canavarı meşgul eder. Ben diyorum. Sen topla onları. Aynı yerleri toplamayalım yani. Bir tane etim var senin. Benim. Senin kaç tane etim var? Bir tane. Benim de bir tane. Sen topladığını topla.
Odaya ben gireceğim. Girmiş bile.
Kanka bu odadan bir tane çıkacak. Eminim buna. Bir tane çıkacak kanka. Bundan hiçbir tane. Ondan hiçbir tane çıkmayacak.
Kanka kapıyı açsam yani. Ananı sikeyim orası gidiyor. Gel kanka.
Nerede? Ayaba.
Et bug'ı yapak. Ah. Hadi gel et bug'ı. Et bug'ı.
Kanka yukarıdaymış. Göze bakmadan yaptım bu arada. Göze bakmadan buldum. Mükemmel bir şey bu.
Nerede orası?
Yukarıda kanka. Göze bakmadan anladım. 10 tane etim, 6 tane etim var lan. 10 tane ne? Yaratık şu an nerede? Göze bakarsın sen. Senden anlaşılıyor. Sen halen yukarıda yani. Senden anlaşılır. Bu arada benim de bir tane kanalım var. Açıklamada vardır o.
Evet kanka. Evet arkadaşlar açıklamada arkadaşımın kanalı var. Ben burada geziyorum kanka. Aşağı hala yukarıda galiba.
Hala yukarıda kanka.
Geliyor galiba.
Kanka ben aşağıda bayağı bir topladım.
Geliyor galiba. Evet arkadaşlar galiba geliyor. Geliyor amına koyayım. Kanka orta kata sakın gelme. Evet arkadaşlar orta katta. Biz niye bu kadar sakiniz lan?
Harbi lan. Kanka.
Ön kameradan yapamıyor muyuz lan? Alt katta.
Kaç diyor oyun bana, ye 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 ye. Kanka bak yiyor, yemesine bak. Afiyet bal şeker olsun et.
Hadi gel.
Onunu yemedi yemedi, eti yemedi, israf etti.
İsrafçı orospu çocuk.
Nerede o eti de yemeden gitmem ben.
Ha siktir lan, cinler geldi amına koyayım. Ne haber lan? Buradaysan kapıyı çarp. Bir de kapı çarpılıyormuş arkadaşlar.
Burada ise kapı ileri geri yapar. He. Olmadığın için ileri geri olmayacak.
Kapıyı açtım yanlışlıkla.
Nerede şu an?
Üst katlı dolaşıyor kanka ben.
Evet arkadaşlar, israf olmasın. Dolapları kapayalım. Aa, şuraya açalım.
Kanka çok teşekkür ederim. Hala ben de şaka gibi ya.
Nasıl ya?
Kanka 50 anahtarı kazandım.
Şuram acıdı lan. <laughs> Kim ama?
Kanka neden o kapıda bekledin kanka? Bensiz gidemiyorum buraya.
Sen neredeydin oğlum?
Aşağıdaydım kanka, haberin yok mu?
Tüh ya.
Oğlum o zaman kimler topladı lan? Kimler topladı o kadar şeyi?
Onu ben alacaktım. Aa.
Kanka arkanda et vardı ya. La kanka niye aynı odalara giriyoruz ya?
Oğlum ben kendim. Ben kendim. Oğlum sen ışınlanmayın.
Sakın buraya gelme.
Nerede? Ha sen burada mı?
Hadi kanka orada. Aynı odalara girmeyelim. Mesafe koyalım.
Nerede o?
Bakma. Göz al. Aa, sende göz yok galiba.
Ha et buldum. Çekmeceleri en son.
Kanka çekmece kanka odanın.
Orası benim ya.
Onları alamadım. O kaç tane etim var?
Kapı.
2 tane var.
7 dakika olmuş arkadaşlar.
Yukarıda kanka yukarıda.
Son bir kez daha oynayacağız arkadaşlar. 10 dakikayı 10, 12 dakikayı doldur. Ya da boş ver.
Ne? Biz yukarıdan 8 tane mi topladık?
Ne?
Bana ne kanka?
Harbi oğlum.
Kanka orta kattan 8 tane toplamak imkansız. Oğlum ES'te ilk miyiz lan biz?
Sonra da orta katta 10'da 15 tane topluyorsun o kişi.
Kanka bu arada 15 tane ol çıkması imkansız kanka. 8 tane bile nadir.
O siktir ya.
Geldi.
Orospu köpek.
<laughs>
Köpeğe sövdüm lan yanlışlıkla, köpek kusura bakma. Orospu çocuğu en üst katta.
Kanka sen yukarı çık yani. Sen yukarı çık. Yukarı çık.
Oğlum çıkacağım da. Piç yukarı gidiyorlar öyle. Nerede?
Baksana sen. Benim katta. Yukarı çık.
Nerede?
Alt katta kanka yukarı çık.
Sizin odanız yok mu?
Yukarı çıkmazsan değil.
Oğlum! Telefonları kapatın önce ağzınızı.
Bir video hadi.
Neyse neyse. Tavuklar soyuyor.
10 dakika olmuş zaten. Birazdan video biter kanka. Yani yukarı çıkırsın tamam mı?
Arkadaşlar birazdan video biter.
Ama gitmiyor ki kanka.
Nerede şu an?
Hala alt katta. Ne orada oğlum? Göze de bakamıyor.
Alt kattaymış.
Ya.
Köpek güler mi lan?
Hiç.
Ha.
Ananı. Koş koş.
Kanka bir adam burada böyle.
Gerizekalı koşmuyor ya.
Kanka bir adam burada böyle saklanmıştı ya.
Evet. O Emirhan Kuri.
Aa.
Arkasında et bıraktım. Alır artık eti. Uygar hala kaç diyor ya. Kanka ben buraya saklanayım. Gelir.
Senin yüzünden altıma sıçtım ya.
İkimizin de şurada gözü var.
Evet arkadaşlar. 10 dakika olmuş neredeyse.
Kanka bazen koşa basamıyorum yani. Öyle bir geliyor ki bazen koşa basamıyorum.
Evet arkadaşlar, arkadaşım çok böyle kendini pıtı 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 yapıyor.
Kanka bazen geriliyorsun ama böyle.
Oğlum taramalı tüfek mi ateşliyorsun oğlum? Niye o kadar geriliyor? Kışkırtma ya şimdi köpeğe.
Köpek yok. Köpek gelmiyor. Sana yok.
Çağır bana ne kanka, ben burada duracağım.
Kanka eğer gelirse çarız. Odaya girelim.
Hadi gel biz de sonsuz şey yapak gel. Gel hadi. At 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 at.
Tamam kanka biz de son şey yapalım mesela. Düşünsene kanka buradan yiyormuş. 5 tane var, sende 3 tane. Yani bir şey değişmedi.
Hadi atıyorum 3 2 1. Şöyle biraz geri dur. Orta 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 orta. Şimdi al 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 al.
Kaç tane var?
6.
6. Ya yok ya yok.
6 tane.
Göze de bakamıyoruz ki.
Kapıyı atarız.
Ay kanka o bana kırmızı seçsin diyor.
Ya ne yapacağız? Hadi arkadaşlar biz burada çocuk yapma planımız var.
Bu sonunda gitti Allah rıza.
Bak.
Oğlum ya. Sonunda gitti ya baş belası.
Ya of ya.
10 saat dolaşıyor kanka. Göz olmuş. Toplamamız lazım bizim.
Nerede?
Göz ver. Verdi. Kuş.
17 tane 3 tane bulmamız lazım arkadaşlar.
Bir tane var. Topladık bile kanka. Ama sen de bayağı bir yardımcı oldun. Kanka şimdi bir tane gözümüz var.
Benim yok.
Kanka sen niye benimle gidiyorsun? Koşun bana. Kalkan da. Odaya gitti etraf. Hayır. Ama kanka kapı şöyle kapanıyor.
Gıcıklığına böyle kapanıyor.
Abi çok yavaş kanka.
Kanka gıcıklığına oyun benim korktuğumu anlıyor, böyle kapanıyor. Normalde böyle kapanan kapı böyle kapanıyor. Barışçıl modda niye böyle kapanıyor? Arkadaşlar hiç anlamadım. 3 dakikamız var kanka.
Kanka şanssızlık işte ya, yapalım.
3 dakikamız var kanka.
Kanka bu arada ben 9 lira vermişim lan.
9 kilo vermiş. Bir tane.
Ya dokunma, ben senin annen var mı ya?
Tamam. Şeydeyiz kanka.
Var mı?
Videodayız.
Ya oğlum sen bunları soğan çevirmişsin.
Şurada bir tane etim var.
Arıyorum. Sen sağdaki odasısın değil mi?
Kanka odunlardayım ben sağında
Kaç kaç kemer.
tam iyi çocuk, tam bir çocuk. O da yani.
Evet arkadaşlar, iyi çocuk orospu çocuk.
<laughs> Kanka gitti.
Onu anladık.
Aynı yerde 10 kere dolaşıyor arkadaş.
Arkadaşlar çok iyi. Orta katta yine 8 tane buldu.
Artık 8 tane nadirleşti ya. Nadirleştirmekten zaten.
Şunu yukarı koyayım. Şöyle.
Yukarı çık, yardır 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 yukarı yardır.
Oraya koyma. Şunu ben de şu işin yerine ayarlıyorum. Evet arkadaşlar.
Kanka adam yukarıda.
2 dakikamız kaldı. Adam yukarıda mı?
Evet yukarıda.
Siktir. Girme içeri.
Kanka.
Girme.
Adam kanka ben de yukarıdayım. O yukarıdayken ben yukarı.
O bu arada en aşağıda. Yukarı geliyor.
Ha aynen. Kanka yukarı çık o zaman ama benim olduğum taraflara gitme. Ha burada bir şey var mı? Yok. Kanka o tarafta kal. Ya neden bu kadar az gözümüz var bizim? Ha onlarda bekle.
Nerede şu an? En alt katta kanka.
Yani adam boş.
Alsana şunu ya.
Ha olmuyor. Haha.
Çıkışı bulun diyor.
Kanka çıkışı bulacağım.
Orası çünkü orta katta üst kata geliyor.
Kaç tane gözüm var?
Çıkma. Ne oldu?
Kanka giriyorum gene.
Evet arkadaşlar bir kere kaldı.
Kanka bak. Kanka ben kanka okula giderken ben neyse biraz tuvaletimi yapayım.
Kanka altın çuvalını ne biliyor söyleme.
Lan oğlum para tutmuşlar.
Anam. Kanka bak hırsızız. Evet arkadaşlar bu oyunun hikayesi de. Ana bu oyunun hikayesini şeyde versene ya.
Kanka hikayenin doğru olduğunu nereden biliyorsun?
Ama hak ettin kanka. Kışkırttın o kadar adamı.
Ya oğlum gitmiyor ki yukarıdan. 10 saat dolaşıyor gitmiyor ya. Ben buna alışkın değilim.
Kanka boş ver. Yapacak bir şey yok.
Hadi kanka tekrar oynayalım yani. Güzel yol.
Tamam kanka arkadaşlar ikinci kez bitirene kadar.
Kanka ama ben de çok kaşınıyorum yani.
Kışkırtma yani. Adamı kaşındırıyorsun yani sen de.
Kanka ama ben de kaşınıyorum yani. Oğlum gitmiyor ki oğlum.
Hayır ilk ben. Koş. O zaman sen oraya gir de ben de oraya gireyim.
Kanka sandalye ara bu arada vallahi. Bir başka bir numara.
Burada bir tane buldum.
Kanka şu odalar, kanka şu odadan iki bir tane toplayacağım.
Kim lan o?
Ha kanka daha bombaşı.
Hadi kaç kaç deme amin.
Kaç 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 kaç. Aa. Ne yapıyorsun? Köpek götünü gördüm senin. Köpeğin götünü gördüm sadece. Gelirse sıçarız da. Nereye gitti? Yardır, yardır üst kata, yardır. Kanka yukarı çık. Kanka her şeyi ben yapıyorum ama ya. Yukarı çık.
Gelirse altıma sıçarım.
Kanka şu taraftan git.
Onlar Allah.
Bak kanka toplayacağımız göz. Toplayacağız göz. Toplayacağız. Toplayacağız mı? Toplayacak. Ha oğlum İngilizce yapmayı unuttuk ya. Hadi İngilizceyi bilmiyorum da. Ben unutuyorum.
Eti buldum.
Bir şey çıkmadı buradan. Ama etler bir bok yaramıyor.
Kanka çıkışı bulunma kaçınıyorsun.
Yine kaşınıyor.
Şu an nerede?
Geliyor bunlardan geldiğine eminim.
Nerede şu an?
Kanka bakasım gelmiyor mu? Hep çok boş yere şeyleri açıyor.
Nerede adam şu an?
Ya kanka bunlarla dolaşıyordur. Kanka şu an bunlarda.
Ha. Üst katta mı?
Şu an bunlarda kanka. Şu üst katta herhalde ses geliyorsa.
Üst katta mı?
Ama ben de çok...
Oo, burada mı? Şimdi buradan ses geliyor. Oraya ses geliyor, burada ses.
O kapının içinden geçtim direkt.
9 adam ila.
Şans sende. Biraz dinleyelim. Pok gibi şarkı.
Tıt tıt tıt. Nerede şu an? Çıkayım mı? Çıkayım mı?
Koş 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 koş. Sen kanka sen deneme. Çok riskli bir şey bu. Ama o oralarda yarım saat dolaşıyor. Böyle kanka böyle gider kanka böyle gider.
Kanka boş ver, tamam hadi hadi.
Böyle derinlere kadar gider.
17 dakika olmuş, 3 dakikamız var hadi.
Derinlere kadar gidecek kanka o.
Tamam hadi hadi hadi.
Yarıyı dolaşıyor. Yukarı tam dolaşıyor.
Şu teyzenin yüzünü sikeyim. Sıfatını sikeyim şu teyzenin ya.
Kanka iyi çocuk çok sinir bozucu ya.
Kanka sen yine mutfağa mı geçtin?
Ya sen mutfağa.
2 tane buldum. Sen neredesin şu an?
Alacak kanka.
Ne sen nereye girdin oğlum buraya ya?
Yine kaşınıyor.
Kaçırma ya, ben buraya saklanacağım. Arkadaşlar. Yani kaşınıyor ya.
Bak kanka ben de aşırı kaşınıyorum ya.
Nerede orospu çocuğu?
Benim taraflarda olduğum kesin.
Kanka bu sefer benim...
Kanka ben de üst kattayım. Kanka hep seri oynuyor. Gözü ver artık.
Kanka bana göz gelmiyor.
Bende 3 tane var. Sende 0 tane.
Ben bakıyorum nerede?
Kanka ama bakmaya çok gereksiz. Belki şurada da bir bak vardı lan. Belki burada da şöyle sıkışır. Bura olmaz gel.
Şuraya atalım da gelirse belki. O siktir o siktir.
Geldi sen. Kanka yiyordur büyük ihtimalle. Yememiş.
Orospu.
İsraf etmiş yine.
İsraf orospu çocuğu, israfçı piç.
Ya oğlum şimdi gözüm acıyacak. Dokunmatik. Kanka bazen dokunmatik gözümü acıyor. Göze baktırıyor kanka bir.
<laughs> Arkadaşlar kazanacağız. 20 dakika oluyor ya.
Kanka boş ver süreyi.
Nerede şu an?
Aşağıdadır herhalde senin. Bir taraflarda olmadığına göre.
Eti yememiş yine.
Kanka o israfçı ya.
Kanka titreme sesi geldi ya an fın diye basıyorum.
Yemez o. Kanka benim 9 tane etim var. 3 tane gözüm var. Double kill.
Benim 0 tane.
Testlerimiz vallahi değil mi lan bizim? Vardı bizim testlerimiz ya.
3, 2, 1. Geldi. Kafasını gördüm.
4 tane var.
Yiyor ya. Çıkma kanka, çıkma kanka. Nerede şu an?
Karda.
Arkadaşlar çıkacağız.
Hadi bir kere bitirelim. Kuş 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 kuş.
Gel.
Yeah.
Kazandık arkadaşlar.
316 yıldız mı?
Ya ben niye bu kadar az alıyorum ya?
Kanka çünkü
Evet arkadaşlar.
torba fazla toplamıyorsun. Oyun ne kadar torba toplarsan o kadar yıldız veriyor.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, bugün videonun sonuna geldik. Et bug'ımızı da gördünüz arkadaşlar. O arkadaşınızla oynarsınız.
Evet.
Böyle olduğunuz bir yere atın. Tık tık tık, hemen hepsini toplamaya başlayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle... Ne alaka arkadaşlar?
Eğlendik, eğlendik, güldük.
Boş. Evet arkadaşlar, bitti. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın diyeceğim de arkadaşlar bizim öyle bir zenginliğimiz yok. Hadi gör bye.